Evet, mutfağımıza geldik.
Mutfaktayız.
Allah'a şükürler olsun. Şimdi burada planlama yapmamız gerekiyor çünkü artık süremiz kısıtlı.
Evet.
Süremiz kısıtlı. Onun için süreyi iyi değerlendirmemiz <laughs> gerekiyor. Kameraya bak.
Dilek Hanım kamerayı görünce far görmüş tavşan gibi kalıyor vallahi.
Evet, şimdi burada ne yapalım önce karar ver.
Kadir, Dilek Hanım bugün burada yapacağı temizlikle kendisini eşine ispatlayacak.
Evet, eşim seni çok seviyorum. İnşallah yapacağım.
Niye sen bir senedir kocanı kendini ispatlıyor ama evde zaten senin ne kadar temiz olduğunu biliyor.
Evet. Evet biliyor ama burada da ona söz verdim. İnşallah elimden geleni yapacağım.
Peki sana dedi mi hiç gitme sen yapamazsın diye?
Hayır, hiç demedim.
Demedi. Peki.
Hiç, arkamda her zaman.
Dilekçiğim boş ver gitme demedi mi?
Yo, bana dedi ki git dedi, yap dedi. Ben zaten senin yapabileceğine çok güveniyorum dedi. Eşim bana çok güveniyor. Onu çok seviyorum. Eşim sana temiz ellerimle öpücük yolluyorum.
Ellerimizi yıkadık bu sefer.
Ya yapamazsanız?
Öyle bir şey düşünmüyoruz.
Canım sağ olsun. Canım sağ olsun. Ama tabii ki ben enerjimi hiçbir zaman düşürmedim. Yapacağıma güveniyorum. İnşallah olacak.
Peki.
Kadir'in de desteğiyle.
Tabii.
Ev çok kirli diye dedim. Hadi bakalım Kadir, güzel bir planlamayla başlayalım mutfak temizliğine.
Ne oldu?
Şimdi nereden başlıyoruz?
Ben yukarıyı bir aşağı indireyim istersen. Sonra bu tezgah.
Sen bu yukarıyı hiç aşağı indirme. Bak şimdi.
Tezgah.
Sen elektrik süpürgesini al gel.
Hayır olmaz Kadir. Buraya sokmayın elektrik süpürgesini.
Tam araba fırçasını ver. Araba fırçasıyla şu ağları bir topla önce. Hadi.
Dilek Hanım inşallah böceklerden korkmuyordur. Çekmeceler olsun, yerler olsun, her yer böcekle doluydu.
Haydi. Evet, yorulmadan devam ediyoruz. Ne enerji be. Sanırsın borlan çalışıyoruz.
Mutfaktaki gidişatını beğendim. Terliyordu ama tabii sonrasına bakacağız.
Evet. Gördüğünüz gibi yine berbat bir dolap üstünde. Bakın bakın bakın. Su içine işlemiyor. Görüyor musunuz? Nasıl bir yağ tabakası olduğunu göstermek istiyorum. Fen deneyi gibi bir şey. Bakın. Su işlemiyor çünkü yağ bağlamış. Şimdi suyun buzdolabına nüfuz etmesi için hemen elimize bir yağ sökücüyü alıyoruz. Ay inanamıyorum ya. Yok böyle bir şey ya. Bak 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 bak. Oo oh oh oh. Oo, mastika mastika. Oo, şişe dolu nastika. Dur.
Ay! Düşeceğim sandım.
Ne oldu kız? Yok düşme, korkma. <laughs> Çığlığı bastı. Alayım sana bir kutu boya, boya kendini boydan boya. Evet, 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 evet. Tabii bunu biraz daha bekleseydik çok iyi olacaktı ama şu an vaktimiz yok.
Şansımın böylesi.
Artık yapmamız gerekiyor.
Yağlar akıyor. Kirler sarkıyor. Yarışmacı ovuyor, Kadir terliyor. Evet, temizlik benim işim devam ediyor.
Evet.
Bakalım mutfaktan kaç dakikada. Durun şimdi, evet en heyecanlı ana geliyoruz.
Hangi ana?
Evet. Şu anda gol olacak. Futbolcu şeye doğru koşuyor, topa doğru.
Kadir bezi suya soktu, şimdi çıkartıp sıkıyor ve...
Önce şöyle bileklerimizi bir siliyoruz. Bismillah. Dara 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 dara. Maria kapanı, Maria kupunu, Maria tukunu kudur kudur oh.
Ben suyu değiştirip geliyorum.
Vallahi nasıl oldu bir bakın, bir görün hele, bir görün. Şimdi şurayı da alalım. Tabii ki buralara akmıştır onlar. Uf, artık o kadar kolay ki yani vakit çok çabuk geçiyor ya. Yani hemencik ovalıyorsun, telliyorsun, çıkıyor. Sıkıldım, keşke biraz daha böyle kir olsa, bastırsam çıkmasa, uğraşmak istiyorum ya.
Eleminizi kederinizi al.
Çok çabuk bitiyor, canım sıkılıyor.
Ben Dilek'in temizliğine baktım ve onu kendime rakip görmüyorum. Direkt eledim onu bugünden.
Yağları, kirleri böylece topluyoruz. Atıyoruz. Canınız mı sıkıldı? Alın elinize bir tane bez. Sile sile durun. Kadir bak bakalım Kadir. Nasıl duruyor?
Dur ben yukarı çıkıp bakacağım onların kapaklarına.
Hay çok sağ ol. Bakacakmış Kadir. Sonra saklıyor sanırım kendini.
Bir inşaat ustalığım eksikti. Ya şu nedir Allah'ını seversen.
Nedir o Kadir?
Ya bu ne ya? Ya. Tiyah. Burası tam tiyahlık. Şu duvar artık kolumu kopardı. Duvarın içine işlemiş. Bu duvarın kazınması lazım.
Arkadaşlar son 1 saat.
Şaka!
Bir saat mi? Tamam, daha zamanımız var canım.
Fayansları hemen yap, alt dolabı bitir, buzdolabım var hadi.
Tamam canım tamam.
Buzdolabı leş gibi, uzun sürer.
Altı pis sadece ya. Abartma diş ses.
Maşallah pek de rahat.
Ne rahatı. İş yapıyorum burada.
Dilek Hanım takılıp kaldınız fayanslara.
Dış ses.
Bak daha fayansı yapmadan daldan dala atlıyor yine. Bu kızın bu huyu beni öldürecek.
Yani ne yapabilirim? Ben burayı silmeden nasıl alta geçeyim? Sen nasıl alta geçiyorsun?
Ben de onu soruyorum sana. Orayı silmeden niye bu yanla uğraşıyorsun?
Çünkü bak şurayı aldım, şurayı. Şurası ona yine fayans oluyor.
Eline bez yakışıyor ama bezi böyle katlayarak yapsa daha iyi olabilirdi. Çünkü sürtüyor, tekrar aynı yeri sürtmesi bence kötüydü.
Kız bir yavaş, bütün kafam deterjan oldu.
Bak cillop gibi oldu. Nasıl oldu gördün mü? Parlıyor parlıyor bal dök yala. Şimdi ben orayı bir durulayacağım.
Durulayacaksanız çabuk durulayın. Sadece 55 dakikanız kaldı.
55.
Tornavidayı alabilir miyim? Şunun ağzını kazıyacağım.
Sen onun bir şeyini kazıma, sen şu buzdolabına ver.
Evyenin ağzı leke olmuş. Ne alamıyorum.
Nerenin altı?
Evyenin ağzı tutmuş.
Kız buzdolabının içi duruyor, 55 dakika diyor.
Bu gidişle banyoya nasıl gireceksiniz acaba?
Anca 19.8 saydıktan sonra yüz yıkamaya gireriz banyoya. Sen bu çekmeceyi sildin mi kız?
Evet ama bir daha altını sileceğim Kadir.
Niye bir daha bir daha iş yapıyorsun bacım? Madem onu sileceksin önce onu sil de yıka yıka taksana.
50 dakika kaldı.
50 dakika kaldı, biz hala çekmecenin üstünü ayrı yıkıyoruz, altını ayrı siliyoruz.
Salonda 2 saatini harcadı ama duvarlar daha hala duruyordu. Siyahtı. Yani 2 saat verdiyse eğer oraya dakikasını daha iyi yapabilirdi bence. Böyle giderse mutfaktan banyoya çok az vakit kalacağını sanıyorum. Belki 5, belki 10 dakika. Eğer 10 dakikayı bulamazsa bence banyoya hiç giremeyebilir.
Ne oldu Kadir?
Yere poşet sereyim burada yıkayayım diyor.
Vallahi ben bilmem. Zaman geçiyor.
Sen bana bak. Ver onları bana, ben şu lavaboda yıkayayım.
Ne? Sabunlayacağım, orada durulayacağım.
Sen kız, sen bana ver, ben lavaboda yıkayayım bunları, ver.
Pes yani. Siz böyle yaparsanız zor çıkarsınız mutfaktan.
Onu en son yıkasaydı. Başta o yıkanır mı? Bir şey diyeceğim. Çok daldan dala atladı salonda, onun için burada yetiştiremedik. Salonun camında çok oyalandı. Bir de planı yok, plan yapmıyor.
Ama bunun altını... Kadir bir bakar mısın? Kadir!
Şu an meşgulüm.
Ya ben bu rafı çıkartamıyorum. Bu çıkıyor mu acaba?
Neyi bacım?
Raf raf. Şu çıkmıyor herhalde baksana. Bu yürümüyor ama bunun çıkması lazım. Altı çok pis. Çıkacak yanı yok. Heh, çıkarttım. Ben kırmak istemedim.
Ha sen kırmak istemedin, ben kırayım.
Evet. Çünkü ben elime attığım şeyi kırarım da o yüzden.
Tel nerede? Ya ben tel aldım elim Allah'ım. Bu iş esnasında tel habire.
Hadi hadi hadi.
Dilek Hanım, o evye ne hale geldi bir görseniz.
İşte Kadir'e o yüzden orada yapma dedik biz. Çok bildi.
Peki ya nerede yapacaktı?
Poşetin üstünde burada.
Peki sen daha buzdolabının raflarını yıkamadan niye lavaboyu yıkıyorsun? Biliyorsun ki bunlar yıkanacak, dünyanın bezi yıkanacak.
Dilek Hanım daldan dala atlayarak kendi zamanından çalıyor.
Getir orada, ay sen de şu rafları ver de yıkayayım bir yandan, çıkmayayım bir daha burada.
Banyoya eğer hiç giremezse 1 puan verebilirim. Çünkü banyoya da girmesi gerekiyor ve düz tuvalete de girmesi gerekiyor. Yani ikisini de aynı anda 15 dakika ayırırsa ikisine de bence giremeyecek.
Al bunun için, tamam, raflarını getir takalım şimdi.
Ne oldu Kadir? Buzdolabına neden el attın?
Bezi almış aralarına girmeye çalışıyor. Ondan 1,5 saat uğraş çıkmaz o.
Kalmadı.
Orası öyle ama şimdi de dolap su içinde kaldı.
Bir şey olmaz, dolabı kurularız, onda ne var?
Dolabın her yerinden su akıyor. Bir şey olmaz değil mi?
Hayır hayır, hiçbir şey olmaz, sen merak etme. Motoruna gitmedi ya, kapak bunlar.
Kaç kere yap.
Bunlar ben kaç kere yaptım, sen insan görmüş halini bir dener bir daha.
Bir an önce bitirebilirseniz daha buzdolabını bir de yerine çekeceğiz.
Evet, Allah'tan üstünü üstünü silmiştim.
O zaman pek bir iş kalmadı diyebiliriz herhalde.
Tamam burada bir şey kalmadı.
Sen içini sildin mi, raflarını getireceğim.
Mutfakta dolabın içi dışı silinmesini beklerim. Yani hiçbir şekilde elime yağ dokunmasını istemem.
Dolabı çekmek için kulp yaptı adam.
Çıkmıyorsa bile.
Çek işte o pompadan, sana kolaylık olsun diye yaptım ben onu. Koridorun tüm kiri pası dolapla beraber içeriye girdi.
Şu an.
Girsin, mutfağın kapısı var. Çık oradan. Çık.
Oy, dolap gidiyordu camdan. Heh. Aç dolabı, rafları ver.
Oy.
Aa, ben neyi unuttum?
Buldum.
Ne?
Ama çıkmıyor.
Ne buldunuz Dilek Hanım?
Evet. Görünmeyen yerler temizlik formunu buldu, hem de tam zamanında buldu. Kaç dakikamız oldu?
18 dakika vardı, 28 oldu.
28 dakika var, yine az. Yine yetmez. Kendini salma. Şu cam mekan kaldı. Ben ne yapayım şimdi Allah'ım? Cam mekanı yıkayayım.
Yıka.
Cam mekanı yıkayayım. Ha? Evet, cam mekanı yıkayayım.
Benim için temizlik hususlarından en önemlisinden bir tanesi de kapının üzerindeki toz ve birikinti kısımları.
Evet, artık pencere yerinde temizlenirken beni kesmiyor gördüğünüz gibi. Artık direkt çıkartıp duşun altına tutuyoruz. Pencereye duş aldıran adam. Evet, Kadir'in penceresinden herkese merhabalar. Bugün size küvette nasıl pencere yıkanır onu göstereceğim.
Zaten tek derdimiz de buydu Kadir.
Evet, ülkedeki tek sorun küvette nasıl pencere yıkanır.
Madem o kadar reklamını yaptın, göster bakalım olmuş mu?
Daha bu da olmadıysa kendi pencerenizden bakın hayatınıza. Başka hiçbir şeycikler demiyorum. Hayata her zaman kendi pencerenizden değil, birazcık da diğer insanların penceresinden bakın ki.
Evet, mutfağa gidiyoruz. Edebiyata gerek
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.